Biz takdim edelim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ece sen takdim et istersen olur mu? Olur mu? Tamam.
Yılın iyilik elçisi Fatma Betül
Evet. Tabii ki.
Tebrik ediyoruz.
Sen.
Efendim, hepinize hayırlı akşamlar olsun. Bana iyilik elçisi ödülünü layık gördüğünüz için bana ve ekibime riyasız gururluyum. Ödül bir motivasyondur. Ödül doğru iş yaptığımızın bir sembolüdür. Asıl ödül ise Rabbimin rızasını kazanmaktır. Ben Afrika'da yüzlerce yetime ablalık yapmaya çalışıyorum. Ben Rabbimden istedim bir yetim, Rabbim nasip etti yüzlerce yetim. Ben Rabbimden istedim bir hafız, Rabbim nasip etti binlerce hafız. Ben Rabbimden istedim bir su kuyusu, Rabbim nasip etti yüzlerce su kuyusu. Ve bu ne demek oluyor? Afrika'da yedi yüz bin kardeşimize Müslüman Türk kadını olarak temiz su götürmenin riyasız gururunu yaşıyorum. Dua beklerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz tekrar. Çok teşekkürler. Bitti mi? Tebrik ediyoruz tekrar ve
Evet. Yılın televizyon kanalı.